Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Maraço, Julie ve Bay Havalı Şun ve Every step you is the first step. Bakuga, you can do know much. What are you gonna do? The odds stacked against you. Back against the wall. You gotta get it your all. This is the final stand. The power's in your hands. Two worlds come out. Bakugan Savaşçıları Bakugan Savaşçıları Kızlar sadece eğlenmek ister. Son bölümde Alem ve ben Deniz şehrinde bulunan yeni evimize taşındık. Runo ve Deni davet ettim ve adının Preyas olduğunu söyleyen tuhaf bir Bakugan'la karşılaştık. Aslında çok şirindi. Ve sonra Super Sing Sound grubu geldi. Super, Super Sing Sing Sound. Ama onların bakuganlarımızı almak için Masquerade tarafından gönderildiklerini bilmiyorduk. Özen gitti Bu Preas'ın özel Maç esnasında istediği zaman özelliğini değiştirebiliyor. Maksimum güç seviyesine geçildi. Freyas harikaydın! Ha, Bu it bir şeydi, kanım Hey Dan, birlikte biraz zaman geçirmeye ne dersin, söyle. Evet, her şeye hazırım. Pekala, zamanı geldi. Bakugan savaş! Hazır mısın Deni? Ha? Ee... Akos, Freya, kalk! Pekala, Fear gücü 300G. Ama bence bir kartı daha var ve gücü arttıracak. Bundan emin. Maç yapmayacak mısın yani Deni? Tamam tamam sakin ol. Bakugan savaş! Bakugan kalk! En iyi hareketin bu mu yoksa söyle. Henüz hiçbir şey görmedin canım. Bu senin sonun olacak. Bence rol yapıyor Öcel. Aa, lütfen. Sen benden iyi misin? Parti yapmaya hazır mısın bakalım? Aaaaah! Bak Ugar! Savaş! Yoldan çekil dostum! Aaaaah! kalk! Aaaaah! <laughs> Maç durumu, Saurus 3-2-0-G, Falconer 3-0-0-G. Beni izle Marucho! Geçit kartı, etkin! Falconer güç artışı. Şimdi benim olacaksın. Yeterin kartı etkin. Tampera ve Akusa birleştirme zamanı. Saurus 420G'ye çıktı. olamaz beni yenecekler. Gitti çok üzüldüm. Bir kız tarafından yenilmek çok zor olmalı değil mi? <laughs> biz, kazandık, biz kazandık, siz kaybettiniz. Biz kazandık, saygı siz kaybettiniz. <laughs> çok üzgünüm <laughs> beni. Bakugan'ımı kader boyutuna gönderdiklerine inanamıyorum. Bu doğru ama ciddiye almadın. Ha? Şimdi anladım. Aquaz ve Saptera yetenek kartlarının özelliklerini birleştirerek senden daha güçlü oldular. O yüzden Bakugan'ımın güçlerini birleştiremedin ve yenildim. Biliyor muydun? Bana neden söylemedin Marucho? Hey sakin ol bakalım yoksa sana <laughs> kimin patron olduğunu gösteririm. <laughs> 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 Bir çözümü var. Beyaz özelliğini kendisi değiştirebiliyor. Dragon haklı der. Beyaz moduna geçerse Kuas'la diagonal bağlantıya geçmiş olur. Yani benimle. Ve Darkus moduna geçerse Pyrus'la bağlantılı olur. Yani benimle. İşte şimdi anladınız. Benim Bakalım savaş. Yüzün neydi? İşte kartı etkin! Ah, Sunakaratu. Hesaplarına göre başka kimse de ne kartı kullanamayacak. O yüzden özelliklerini birleştiremeyecekler. Öyle mi? İzle o zaman. <laughs> Geçit kartı hazır. Ah. Bakugan! savaş. Ah. Bergonit, kalk. Biz paralıyız. bak. İki akos Bakugan karşılıklı duruyor. Bunun anlamı tsunami. Birlikte bir tsunami dalgası yaptılar değil mi? Akos saldırısını yaparlarsa daha da kötü olabilir. Yapmamız gereken şu çocuklar. Onları en çabuk şekilde yenmek zorundayız. Hayırdan? Pozisyonumuzu koruyup karşılarında durmalıyız. Sen çıldırdın mı? Bana güven. Hesaplarımın doğru olduğuna inanıyorum. Ee, aa, tamam. Pekala. Ne demek istediğini anladım. Başka bir Bakugan kaybetmeden önce bir şeyler yapmalıyız. Geçit kartı. Hazır. Bakugan. Savaş. Serpenoid. Kalk. Geçit kartı hazır. Bakıdan savaş. Servis kalk. Pekala senin planın olduğuna göre sıra sende. Bence bu çok kolay. Gördüğüm gibi senin Pyrus'un benim Akos'um var. Ve ışık özelliği Heos'u eklersek savunma hattımızı tamamlamış oluruz. Ateş, su, ışık. Altıgen sihirli halkanın üçgeni. Ha, hiçbir fikrim yok. Ama bu üçgen şey her neyse gücümüzü arttıracak. Onun gibi bir şey. Biraz'a ihtiyacımız var. O heyos gücümüz. Ben mi? Şaka mı yapıyorsunuz? Oraya gidip kader boyutuna gitme riskini almamı mı istiyorsunuz? Hayır ben gitmem. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Hayır. Pekala oynamaya hazır mısın? Hayır. Ama sen... Ama bu benim partim. <gülüyor> <gülüyor> Özellik değişimi. <laughs> ne diyorsunuz? Çok mu abartı? Yeter! Senin şapşal! Ben kutu oldum! ihtiyacımız var! Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Hı. Çok zeki bir bakugan değil. Hey! Seni duydum. Geçit kartı hemen aç. <laughs> Taurus güç seviyesi arttı. Başım dertte birisi ambulans çarpsın. Tuna karadı kapatıldı. Neler oluyor? Hemen bir şeyler yap Marucho. İterek kartı etkin. <laughs> Dirkut ve Paris'i birleştirme zamanı. Yapma çıldırmak üzereyim. 4-0-0-G 4-0-0-G şey olmadı. <laughs> Aa, gerçekten çok ucuz atlattık. Neredeyse Prens'i kaybediyordum. Neyse ki son saniyede aklıma Paris ve Darkus güçlerini birleştirmek geldi. Aa, lütfen. Kontrolü hiç kaybetmedim. Senin daha küçük, küçük Bakugan seni! Çok düşüncesiz bir oyundu Prens. Hey sakin olun tamam mı? Sonuçta kazandım. Sizi yine de yeneceğiz. Sadece bu kadar iyi oynayacağınızı tahmin edememiştik. Muhteşemsin arkadaşım. Ve maç şimdi sona erecek. Ee, geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Akon siç. Akon Stitch mi? Kaç numaraları daha olduğunu tahmin ediyordum zaten. bayılıyorum. Aa! Pekala, işlerini bitirme zamanı geldi. Yetenek kartı etkin. Tsunami <laughs> dalgası. Sıkı durun. kitapçığında dev dalgalarla ilgili bir şey yoktu. Hey, hile yapıyorsunuz. <gülüyor> <gülüyor> Aa, üzgünüz çocuklar. Evet, hem de çok. Bakugan savaşçıları. Bakugan savaşçıları devam ediyor. Kızlar, hile yaptınız. <laughs> Aa, oyuna biraz heyecan katalım bari. Maç durumu. Her ekip bir oyun kazandı. Onların kurallarına göre oynayalım. Ne dersin Marucho? Evet. Geçit kartı. Hazır. Sana güveniyorum Drago. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Bakugan savaş. 30 point. Kalk. Tamam. Geçit kartı açıl. Alev halkası. Drago güç artışı. Hadi Drago! Gücünü 420 G'ye çıkardım. Ve ateş özelliğini o böceği yenebilirsin rahatlıkla. Yetenek kartı etkin. Kaptanayı Akoos'a bağlıyorum. Aa, hayır. Sen point güç artışı. Evet şimdi yetenek kartı etkin at raptor. İzleyin çocuklar. Bakuganlarımız şimdi birlikte savaşacak. Bu imkansız ikiye karşı bir savaşacaklar. Onları böyle yenemeyiz ki. Rakibin gücü 5 3 0 G'ye çıktı. Çok üzgünüm. Ama yine kaybedeceksiniz. <laughs> Henüz değil. Ha? İzleme öğren. Kaç yetenek kartı etkin. Diagonal bağlantıyı kaldırırsam ve Paris'te Darkus'u birleştirsem... kombinasyon saldırıları nötrleşebilir. <laughs> Hazır. mısınız? Merhaba Bay Derha. Bir dans partneri aradığınızı duydum. Hazır mısın Reyes? Hey bu haksızlık. Reyes'i partiye kim davet etti? Kurallara karşı geliyorsunuz. Resmi bir protesto başlatacağım ve göreceksiniz. Kurallara göre karşı saldırı yapmak için bunu yapabilirler. Biliyorsun değil mi? Aa! Özellik işimiz İşe yarıyor. <laughs> <Bir> kardeşi var. <laughs> Bravo. Yetenek kartı etkin. Yükselen eşler. <gülüyor> <gülüyor> ah, en, en azından, azından popüleriz. <laughs> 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 Çok kolaydı. Hadi anlatın çocuklar kazandınız mı? <laughs> Bu oyunu sevdiğinizi biliyorum. Ama o tuhaf maskeret için yapmanız pek de akıllıca bir şey değil kızlar. Ama bir daha buluşmak isterseniz. <laughs> Sizinle maç yaparken maskeret kimin umrunda söylesenize bana. Hadi arkadaşım artık gitmeliyiz. Ah. Evet, tamamıyla unuttum. Hadi gidelim. Başka bir şovumuz var. Süpersiniz Sam. Yine sant. Harika, harika olacak. olacak. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi ki sizleyiniz. Siz, Elinizi tam olarak anlamadığımın farkındayım ama... ...bence o iki kıza acemi desem doğru olur. Ama gerçekten ilginç yaratıklardı Drago. Masko dediğiniz kişi beni endişelendiriyor. Bence o soytarıya meydan okumalıyız. E ee, Drago, sen ne diyorsun? Hadi çocuklar anlatın. Sanırım size benim geldiğim evreni anlatmanın zamanı geldi. Vestroya'dan bahsediyorsunuz. Okuldan savaşçıların geldiği <laughs> yerden yani. <laughs> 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 bu doğru. Vestroya, altı elementli dünyadan meydana gelen bir boru. Siz insanlar bu elementleri ateş, toprak, ışık, karanlık, taraf, su ve rüzgar olarak tanırsınız. Evrenimizin merkezinde iki karşı çekirdek bulunuyor. Bütün pozitif enerjinin kaynağı sonsuzluktur ve bütün negatif enerjinin kaynağı sessiz çekirdek. Bu iki karşıt güç boyutumuzun dengesini sağlıyorlar. Fakat kötü bir Bakugan kontrolü ele geçirme tutkusu yüzünden bütün gücü ele geçirmeye karar verdi. Bu daha önce evrenimizde gerçekleşmemişti. Onun adı Naga'ydı. Ve misyonu çekirdeğe girip tüm gücü çekmekti. Ama bu daha önce yapılmamıştı. Fakat Naga başarılı olamadı. Ve bütün negatif enerji serbest kaldı. Bize etkiledi ve şimdi de sizin dünyanıza etkiliyor. Ve herkes sonsuza dek mutlu yaşamadı. Bitti. Hoşça Şimdi her şeyi anlayabiliyorum. O kartlar solucan deliği gibi bir şeyden dünyamıza düşmüş olmalı ve onları bulan herkes bir oyun olduğunu düşündü. Ne kadar da yanılmışız. Kesinlikle. Sence sağlığım için mi buraya geldim? Naka her şeyi mahvetmeden önce şirin barış her bir fakultatı. Yumruk ki. Neden anlaşamıyoruz? Bu otobüsün plakasını aldınız mı acaba? Sonra da sizin dünyanızda uyandım. Çok korktum. Geçmişim sadece bir hatıraydı. Kendimi bulmam gerektiğini biliyordum. İçimde bir yerde var olan şirin Preyas'ı bulmalıydım. Sahilde yürümeyi ve kitap okumayı seven bir Bakugan. Tamam Preyas, hikayen çok ilginç. Ama izin ver de Drago devam etsin. Affedersin Drago. Şimdi hikayeni anlatmaya devam et. Drago, bizim dünyamızı mahvettikten sonra... ...ve Bakuganlar sizin dünyanıza girmeye başlamadan önce... ...Vestroya'ya geçen bir insan vardı. Ha? <laughs> Bir insan mı geçti? Sen ciddi misin? Evet. Ve Naga'ya dünyanın merkezine nasıl gideceğini anlatan o e, idi. o açtı. Naga'yı bir daha görmedi. Destroya çılgınlığın merkezi haline geldi. Negatif güç orada yaşayan Bakuganların zihnini etkiledi. Vahşet gittikçe kötüleşti ve sonu yok gibiydi. ...ben de sizin dünyanıza gelip bu çılgınlığa bir son vermeye karar verdim. Geldiğimde sen bir oyunun ortasındaydın. İlk defa o zaman karşılaştık kendimiz. Evet, hatırlıyorum. Gördüğümü zannettiğim şey. Gerçek görünüyordu. inanılmaz. Peki sen ne zamandan beri buradasın Tigrera? Draco, Vestroya'dan ayrıldıktan sonra onu takip ettim. Dünyamın yok olmak üzere olduğunu anladım. Ve onu kurtarmanın tek yolu sizin dünyanıza gelmekti. Gitmeden önce sonsuzluk çekildiğinin sonsuza tek sizin dünyanıza gelmek için Vestroya'dan ayrıldığını gördüm. Naga onu buraya göndermiş olmalı. Şimdi misyonumuz iki çekirdeği geri götürmek yoksa Vestroya yok olur. Yani sonsuza kadar mı? Naga'nın zihnini kontrol eden insanı bulmak zorundayız. O kim olabilir ki? Doğru hatırlıyorsam... Adı Michael. Michael ne? Ha, bir dakika bekleyin çocuklar. Aa, onu nereye koydum? Tamam, bana inanamayacaksınız. Şuna bakın. Aa, şey, e, bunu söylemek istemezsin ama o yedinci sınıf fen kitabı. Sana bir şey söyleyeceğim Runo. Ben senin kadar şaşkın hey. değilim. Ye ben şaşkın değilim. Ben sakin ol Runo. Sanırım Michael'ın kim olduğunu biliyorum. Bu o adam mı? Evet bu bu. O doktor Michael Gabik. Multimilyoner bir bilim adamı. Duyduğuma göre birkaç yıl önce ortadan kaybolmuş. O adam tam bir deli. Hmm, peki bu adam hakkında ne biliyorsunuz? Görünüşünü hemen değiştirmesi gerekiyor yoksa ona... Sessiz olur musun? Kötü esprilerinle hiç yardımcı olmuyorsun Preyes. Tamam mı? Biliyorum, bu kulağa tuhaf geliyor. Ama Doktor Michael kaybolduğu zaman... Metro'ya gitmiş olabilir mi acaba? Ne dersiniz? Hmm. Bence o kadar da mantıklı değil. E, durun bir dakika. Sizce Masquerade ve o doktor arasında bir bağlantı olabilir mi? Hmm. Ben helci. Söyle bakalım, planım nasıl gidiyor? Masquerade... Şey... Endişelenecek hiçbir şey yok diyelim Helçi. Ne dersin? <laughs> daha çok maç yaptıkça Bakuganlar daha çok gelişiyor. Ve sonsuzluk çekirdiği yakında bizim olacak. <laughs> ah, bütün bu yıllardan sonra... Hayır büyük baba Michael. Westroya'da mısın? Bu, bu olamaz. Evet evet sonsuzluk çekirdeği bizim olacak. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Alice'i almak için havaalanına gidiyoruz. Dert geliyor. Orada Takashi ve Kosuki isminde bize maç için meydan okuyan iki kardeşle tanışıyoruz. Marucho maç yüzünden çok heyecanlı ve her şey iyi başlıyor. Ama acaba iyi bitecek mi? Bunu öğrenmek istiyorsanız bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın. Çok heyecanlı bir bölüm olacak. What is